İyi, güçlü koridor bizim karşımıza gelmiş.
Xayah'ın memeleri bir tek sana mı güzel geliyor? Memesi mi var ki şu an burada? Ne diyorsun Kelgu Xayah'ın memeleri hakkında? Chat'ten bir tane alıcısı çıkmış.
Ben mi? Hayır, ben ilgilenmiyorum. Ben tekerleyim.
Xayah'ın memelerinin çok güzel olduğunu <laughs> düşünüyormuş. Ne açtın sen? W mu?
İkisinde de exhaust var bu arada. Evet.
Oğlum Q açılır bir de o da Q. 2 exhaust mu?
Evet. Bu. Hmm.
İyi bu arada. At bakalım ya W lavuklara.
Dur oğlum, E gelsin ondan sonra atayım şimdi.
<laughs>
Girerim aralarından çıkamam amına koyayım.
Lan ne adamların sanki stun'ı var ya.
Sonra taşak geçiyorlar taşak. İki olacağız zaten biz bunlardan önce.
Şimdi tam zamanı, hazırlan.
Hazırım.
Şimdi! Tamam, çık geri.
Flash. Tamam, çıktık. <chuckles> Onun
Aman ha! Başımız belaya girer.
Vallahi öldün.
Hiçbir şey yok.
Öldün kanki. Niye öyle oldu?
Ols.
<laughs> Dalgayı almışlar hepsini.
Lavuklarda beklenmeyen damage. Lavuklardan beklenmeyen damage. Kelbi başımıza bela almayalım buralarda, dikkat et.
Yo, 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 almayız almayız rahat ol.
Bir tane ne attı lavuklar? Altı da bunların altından gelir üstünden çıkarız, ben sana öyle söyleyeyim.
Bana da öyle geliyor. 6 dedi mi başlıyor gibime geldi benim de.
Doğru düşünmüşsün, doğru. Aman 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 aman.
Öyle akıllı olacak, tetikte olacaksın yardım.
Aman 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 aman.
Öyle tetikte olacaksın, akıllı olacaksın.
Base atalım ya Kelgu.
Ne yapıyor bu? Oğlum dur lan. NT. Adamı ne güzel kıstıracaktık orada. Niye gittim base attım ben?
Zargana Kelgu'dan enti hareket. <laughs>
<chuckles>
Zargana ne demek lan? Balık türü mü?
Balık.
Kelgu hadi 6 ol bir an önce. A4 level'sın hala ya.
Oğlum burada Lee Sin kovalıyoruz Lee Sin.
Ya 6 ol, adamları keselim artık ya.
Adam burada oğlum.
Benim çar oturdu yalnız ha.
Güzel güzel XP de aldım oradan tek. Ha, Lee Sin mid'e gidiyor.
Senin 6 olman lazım. <clears throat> Bak bu, atla bana.
<clears throat> Tamam sen git.
Atla bana. Oo. Kaç kaç sen kaç.
Ben kaçıyorum. Ignite'ım var ama. İş yapamam. Ölmeyeyim lan. Al. <clears throat> Zor. Bana bok atmayı düşünmüyorsun herhalde. O bakışlarına bak. <chuckles> Tokatlarım seni.
<laughs> O da bu neydi? <laughs>
O yayından bakışlarını görüyorum. Bana bok atmayı düşünmüyorsun herhalde.
O da bu neydi ya öyle?
<chuckles>
Şaşı eden cinsten. Kelgu ama buraya gelmezsen olmaz ama ya o.
Tamam geliyorum geliyorum. Geliyorum bir dakika.
Ne geliyor ananı s**eyim bot lane'in ya.
Tamam tamam.
Sen benim şansımsın.
Hadi fight, hadi hadi hadi. Oğlum şu lavuğu yakalayın. Buyurun çocuğu.
Aha.
Güzel.
Güzel devam. Nereye gidiyorsun Jarvan'da? Scuttle'ı alacağım mı? Gel şuraya pushlayalım.
Yok sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Aa, burayı pushlayalım alalım ya.
Sağ ol, sağ ol.
Eğer ayrı düşersek seni bulurum.
Var var var.
Geliyorum hadi bakalım.
Lee Sin de geliyor buraya.
<clears throat>
Ha, bunlar dinliyor ama.
O derece diyorsun ha.
Tabii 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 tabii. Onu hemen sezdik.
Hadi şunu zıplat.
Onları oyala.
Oo, nereye gitti öyle?
Zargana Kergu'dan entante W'lar.
Adamın flash atacağı yere attık. <laughs> Orada flash atacağı yeri
Allah Allah. Senin geçmişini s**tim ama. Aha!
yat lan aşağı.
Güzel güzel. Bende biten bir item var mı ya? Yok. 100 gold lazım. Kelgu'nun W'leri laf etmeyin oğlum adam.
Daha dikkatli olmanı istiyorum.
Elinden geldiğini yapıyor.
Bak yine kurdun izleyicileri yine bana karşı. 2 tane W kaçırdık.
<laughs>
<chuckles> Dedikleri laflara bak ya.
İki tane mi?
E tabi. Oğlum flash atacağı yere attım orada.
Oğlum ağzımdan böyle öyle bir şey çıkmadı bu arada.
Lee Sin oraya flash atsa. Geldim geldim geldim.
Ne yapıyor bu lavuk? Kelgu ama biraz yavaş kalıyorsun ha.
Evet evet evet.
EW, EW.
Ama ben seni baştan uyardım seni Rakan oynamayı ben bilmiyorum diye.
EW, EW.
Tamam tamam, bir dahakine öyle yapalım.
Çık bizim kule yok burada.
Bak burada bir şeyler oluyor.
Geliyoruz oraya ama eksiyiz burada. Çık buradan çık.
Oo, hem de çok eksiyiz.
Bana ihtiyacın olursa sessiz kalıyorsun bakayım.
Ananı.
Hadi oğlum takım.
Geldim.
Helal!
Helal oğlum be.
Helal devam.
Zarganaları mangalla yaptık hesabı.
<chuckles>
Seninle bir başımıza kalmak çok romantik.
Rakanıma laf edenler utanır mı acaba?
Oraya dönebilsek keşke.
<laughs> Kill kalmadı oradan bana ama olsun, sıkıntı değil.
Yine mi alamadın oradan kill?
Kill alamadım valla. Nasıl oldu ben de anlamadım. Ölmüş olabilir miyim peki?
Arkandayım. Ölmüş olabilirsin ama yani. Adamlar da geliyor. Oo.
Oo, Teşko geldi. Teşko! Kelgu şimdi tam zamanı.
Beraber ölelim ya. Ultim yok. Ultim olsa.
Çocuğu bir de ulti atıyor ya.
Bak orada kaçsam kaçardım.
Neyse.
Görüyor musun? Nasıl kalender bir abim ya. Seni orada yalnız bırakmak istemedim. İyi, bizim çocuk taptan açmış ama onu.
Yardı o, yardı aslan parçası.
Yardı yardı.
Nara bak 60 C yapıyor.
Ne yapıyor bu?
Geldim hemen oraya. Geldim. Oo, Kelgu.
Gel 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 oğlum.
Kelgu. Yaptı şovunu, sahneye baba geldi.
Koş oğlum.
Sahneye baba geldi.
Bıraktım tutuşturu çocuğun üstüne.
Açın babanın önünü.
<chuckles>
<laughs> Kelgu hareket neydi senin amına koyayım?
Eğer gidersek seni bulurum.
<chuckles> Niye oğlum, yakaladım adamı işte.
Ulti açmış zargana gibi dolaşıyor.
<chuckles>
R, onun olayı RW'dur zaten. RW attın mı adam otomatikman havuzun içine doğru giriyor. Biz burada şov göstergesi yapıyoruz yani.
Oha, oraya nasıl geliyor lan o? Alın lan intikamımı.
Gerçek hayatta güzel.
Ay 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 baba kaçar ay ay ay.
Helal.
Aatrox'a bak sen ya.
Havalı bir şey göstereyim mi?
Herif yargı dağıtmaca ya. Ne oldu lan orada? <laughs> Red var mıdır?
Oyala.
Aha aha.
Aha, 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 aha.
Kelgu oğlum yap numaranı, ultim yok.
Yapamıyorum.
Adamda çok armor var, ölmez o.
Belki kaçar mıyız? Kaçarız.
Lavuk acayip armor stacklemiş.
Bir anda peki var mı yok mu diyerekten şöyle şunu şurada yakalayayım ben sana, gel.
Aatrox, Aatrox'a yardım Aatrox'a.
Yara izleri bence çok çekici.
Allah. Ne oldu?
Ananı ne CC yedim lan. Ne CC yedik lan daha iyi. Oyun satıldı bu arada, geçmiş olsun.
Daha iyi.
Oo çok güzel, çok güzel. Basamadım ki ultiye. Aatrox oğlum. Aldığın oyunu sattın ya. Ver FF Kelgu.
Yo yo, aldık aldık, kazandık bunu.
Ver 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 ver.
Yo yo yo.
Çok güzel Kelgu. Bu haber vallahi keyif verdi yani bu hareket.
Güzel güzel. Evet. Mid'i de açtık hatta. Yo, açamayız.
Daha dikkatli olmalıyım.
Allah Allah.
Açamayız açamayız. Gel satalım oyunu istiyorsan hemen.
Girdik mi? 2v5 girdik mi?
Girdik girdik. <laughs> Niye kandırdın lan beni? Ah be. <laughs>
<laughs> Hazır hissetmedim kendimi. <laughs>
<chuckles> Küçük bir değerlendirme mi yaptın?
Bir de güzel positioning yoktu. Bende de öyle item yok.
Evet evet.
Item olsa yani bilirsin. Asla şey yapmam yani.
Ben anında bayıldım zaten.
Hadi oğlum. Ah kaçamadım. Ne oldu öyle? Seraphine penta attı.
Bitmez değil mi oyun Yasuo geliyor.
Bitmez. Sanki bir 5v5 fightlasak döveriz gibi ya bunları. Ne diyorsun?
Evet, evet. Evet Bramin.
Evet.
Bana ihtiyacın
Devam devam.
Hadi şunu kes.
Nasıl ıslık çalıyorsun bakayım? Hayır, o ıslık değil.
E ben niye ölüyorum orada?
Sen nasıl söylüyorsun ya harbiden?
Anlamadım. Bu beni niye pingliyor ya? Yavşağa bak. Ne pingleyeceğim lan yazayım birazdan.
Yaz bakalım. <laughs>
<laughs>
Ne yapacağız? Şimdi R2 item alalım hadi. Reset, reset.
Bir şey göstereyim.
Senden güzel bir hamle bekliyorum. Çabuk gidelim, çabuk. Bak nar yok.
Tamam flash'ım, ignite'ım her şeyim var.
Kalmak çok romantik.
Gelsinler kafalarını kopartacağım onların.
Oha ne çok vuruyoruz lan. Abi lütfen çalmasın ya. Anasını ya.
Anasını amına koyayım, her şeye basayım dur şimdi şöyle. Bütün tuşlara basacağım, sinirlendim.
Abi yürü ya. Biterse biter, bitmezse kadar yolu var.
Hadi biter ya.
Hangisi hoşuna gidiyor?
Anasını
Koyduğumun zarganasına bak sen ya. Şunun bir anasını, şunun bir koyduğumun Habeş maymununun.
<laughs>
Easy yazalım. Easy yaz, easy. Kolaydı. Kolaydı. <laughs>
Kolay yazayım şöyle gıcık gıcık.
Hop.
<laughs> Yatın lan aşağı. Serseriler sizi.
Hi to.
Hayır.
Buradan Kelgu abinizin kanalına da yorumlardaki linkten gidebilirsiniz arkadaşlar.
O. Beni.